İşte geldim iki büklüm, üstümdedir davul yüküm, a benim ağalarım. Bana da verin sofranızdan bir dürüm. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi şaka maka bayram yaklaşıyor arkadaşlar. Bayramlıklar hazır mı? Alışverişler yapıldı mı? Diyorum ki acaba tacımı mı yenilesem? Peki size sahur için yemek önerileri versem? Ama o yemek önerileri biraz farklı olsa. Başlıyoruz. Ve işte videomuz başladı arkadaşlar. Kırmızı bir tane Among Us. Denize karşı oltasını salmış. Bir mavi balık. Aa, ablamızın eli gözüktü işte. Abla oraya ne koydu? Hedef tahtası. Balık onu mu görecek? İnanmıyorum, kılıç balığı tam 12'den saplandı oraya. Ve abla kılıç balığını aldı. Mutfağına getirdi. Oo, bir attı, koskocaman oldu. Balığa bakar mısınız? Mavi bir kılıç balığı. Hemen kılıcını şöyle bir kırdı. Pullarını temizliyor. Yalnız pullarını rendeyle temizliyor abla. Bıçağını seçti ve yüzgeçlerini temizlemeye başladı. Acaba bu balığı fırında mı yapacak yoksa ızgara mı yapacak? Evet, süzgeçlerini temizliyoruz. Şöyle ah kanı aktı oradan ve hemen onu bezle temizledi ablamız. Öbür tarafı da kesti. Yalnız balığın içi pembe. Pembe balık arkadaşlar. Şöyle bir yarıdan bölüyoruz. Hemen onları tepsiye aldı. Tuz ve karabiber. Ve fırına gidiyor. Oh, fırında pişiriyoruz demek ki. Fırını ayarladık ve pişer pişmez nar gibi kızardılar tabii ki. Şöyle maşayla tutuyoruz ki aman gidi yanmayalım yani. Bu ne acaba? Peynir mi? Kaşar peynir üzerine eritti. Şimdi abla yiyor onları. Bakalım beğenecek mi? Aman siz sakın evde Lego falan yemeye kalkmayın. Bunlar sadece birer video. Çok beğendi abla. İkinci dilimini de yiyor. Beğendin mi abla? Yes. Eyvah, pizza kalmamış. Bitmiş mi? Tüh. Hii, cüzdanda para da yok. Peki ne yapacağız şimdi? Bu sefer galiba pizzayı kendimiz yapacağız. Bir Lego'dan kibrit. Pamuklar arasından. O da ne öyle? Hay Allah, olmadı galiba. Kediler bile kaçıyor gördüğünüz gibi. Gözünü kırptı şöyle bir pizza. Hihu. Tabii ki her zamanki gibi ilk önce unumuzu alıyoruz. Şöyle bir döktü. Hemen pizza hamuru gerçekleşti. İçerisine kaşarı ilk önce şöyle bir yaydık. Tabii hamurla malzemelerin birbirine yapışmaması gerekiyor.
O ne ya? Ketçaptan birdenbire domates mi oluştu? Domates de kesti. Ve sosis. Sosis şöyle bir dilimliyor. Onları da güzelce pizzanın üzerine diziyoruz. Aynı renk oldu, gözükmüyor mu yoksa? Kibritle yine bir dumanlar. Bezelye mi? Pizzanın içerisinde bezelye. Ciddi misin? Bütün bezelyeleri aldı. Demek ki bu abi bezelyeyi seviyor. Ve fırına gidiyor. Sağlıklı bir pizzaya benziyor. Mor olanlar neydi acaba? Aa! Siren kafa da orada. Herkes onun pişmesini bekliyor yalnız. Ve şöyle bir güzel pizzayı çıkarttı fırından. Dilimliyor. Peynirleri aka aka yalnız, bakar mısınız? Hey! Ama önce abi yiyecekti. Aa, parayla satmış onu. Laboratuvar. Bu sefer laboratuvardayız arkadaşlar. Şöyle bir kırmızı bir şey. O ne? Yengeç mi oldu kaçtı o? Bakalım beyazdan ne çıkacak? Mavi. Onlardan da bir şeyler çıktı. Hepsi kaçtı vallahi. He. Hii, kaçtılar ve hepsini devirdiler. O da ne? Her şeyden yengeç mi oluştu şimdi? Yengeç çok sinirlendi. Ona bir elektrik verdi yengece. Ve onu susturdu. Eyvah, bu abi şimdi bu Lego'dan yengeci pişirecek bence. Şöyle bir sapladı. Ateşler yakıyor. Yengeci bütün olarak pişiriyor. Önce tabii ki kollarını ayırdı. Oradan da ayır. Ha, güzel. Ben hayatımda hiç yengeç ayıklamadım. Yanına 2 tane ananas koydu galiba ve fırına. Yengeç şu anda fırında pişiyor. Nar gibi kızarmadı ama zaten kırmızıydı. Bakalım bu sefer yengeci beğenecek mi? Ve ASMR yiyor. Kesin beğenir. Bu abiyle abla her şeyi beğeniyorlar gerçekten he. Sosa da bandırdı. Kırmızı sosla yeşil sosu birleştirdi. İçini açtı. Sosu döktü. Ve bu sefer çorba gibi yiyor. Yok, hızını alamadı. Ha, bu şekilde güzel oldu diyor. Vallahi Ramazan Ramazan bile olsa istakozu canım çekmedi. Siz ne dersiniz? Abone olmayı unutmayın sakın. Arkadaşlarınıza benden çok çok selamlar. Bay bay.